Senelerimiz iki bin on iki yılını gösterdiğinde Akıllı Çay Bardağı altında Lipton sponsorluğu altında yayınlanan bir oyun piyasaya sürüldü. Oyun Store, Kral Oyun ve benzeri sitelere hızlıca yayılarak herkes tarafından kolayca bilinmeye başlamıştı. Günler geçtikçe ansızın bir gece bütün her yerden kaldırıldı. Peki Akıllı Çay Bardağı'na ne olmuştu? İlk önce akıllı çay bardağı ne zaman ve nasıl çıktı? Aslında akıllı çay bardağından önce iki bin on yılında Lipton şirketi yirmi soruda her şeyi bilen kadın olarak bir program geliştirmişti. O zamanlar çok popülerdi. Hatta sadece oyunda değil çay sipariş ederken de karşımıza çıkıyordu. Bu kadın aslında eski oyunculardan Şenay Gürler'di. Neyse, Lipton akıllı çay bardağına dönelim. Bu akıllı çay bardağı küçüklüğümüzde bize çok ürkütücü gelen gözleri sanki bize baktığımızı hissettiren, hatta oğlum bu bizi mi izliyor dediğimiz anlar oluyordu. Neyse, Facebook platformunda çıkan bu oyun herkes tarafından oynanmaya başlandı. Lipton akıllı çay bardağı o kadar tutmuştu ki herkes onun hakkında bahsediyor, video çekiyor ve oynuyordu. iki bin on iki yılında çıkan bu program Facebook'ta paylaşıldı. Peki bu akıllı çay bardağı kim? Epey bir araştırma yaptıktan sonra aslında bulunması o kadar da zor değildi. Evet, aslında bu akıllı çay bardağındaki kişi Mert Turak'tı. Küçüklüğümüze güzel günler yaşattığı için teşekkür ederiz. Dur, size en önemli şeyi anlatmadım. Şu an Lipton şirketi bu oyunu kaldırdı. Neden kaldırıldığına dair bir fikrimiz yok. Fakat web arşiv sitesine gidip akıllı çay bardağının ilk yayınladığı siteye ulaşabildik. Ayrıca Lipton şirketi akıllı çay bardağını kaldırıp yerine Her Şey Bileyruz adında bir oyun yayınladı.
Hele bak bu yana uşağım. Biz her şeyi bilen Karadenizli kadınlarız. Niye buradaysınız diye sorarsan hemen anlatayım. Biz insanların aklına...
Haydi hazırsan aklından bir kelime tut bakalım. Biz de yirmi soruda ha bu kelimenin ne olduğunu hemen bulmaya çalışalım. Ama öyle yerdir, özel isimdir, sadece senin bildiğin bir şeydir, onlar olmasın. Karadeniz çayının lezzeti gibi herkesin bildiği bir şey olsun. Haydi tut bakalım onu.
Haydi tut bakalım onu.
Söyle bakayım, ses çıkartır mı bu şey?
Bu oyun akıllı çay bardağı kadar sevilmediği için unutuldu.
Selam, ben Akıllı Çay Bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi?
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çayı.
Yani günümüzdeki sitelerde oynadığınız akıllı çay bardağı oyunların hiçbiri maalesef orijinal değil. Orijinal olan akıllı çay bardağı oyunu Lipton Flash Player döneminde yapmış olduğu eski oyunlarla beraber tarihten silinmiş oldu.